Bana versenize yetkiyi, kurma yetkisini, liderliği.
O
Bir dakika dur.
Efe'de galiba.
Beni at kanka, davet et sonra. Dur ben çıkayım ya da. Nasıl çıkılıyor? Ha. Tamam.
Kanka o...
Sana geçti mi?
<laughs> Yani oğlum çağrıya geçti. Niye böyle bir şey yaptın amına koyayım? Direkt versene.
Tamam oğlum, bir daha herkes çıksın, bir daha kur. Nasıl veriliyor bilmiyorum ki.
Ne yaptık?
Orada daha bak. Çağrı bana şeyi versene. Liderliği ver. Ben kurayım şeyi. Oğlum kurmaya da gerek yok ki. Dur Efe'yi de atayım.
Oğlum liderliği ver ne demek amına koyayım? <laughs> Herkesi tek tek davet et işte.
Verdim liderliği.
Attın amına koyayım.
<laughs>
Bir dakika. Emre'yi edemiyorum davet ama.
Çünkü dur. Ben lobide kaldım.
Zombi mod mu kuruyorsunuz? Zombi moda mı girdiniz?
Neye mi girdik?
Ne kuruyorsunuz siz? Ben de geleyim.
Kanka zombi moda kurabiliyoruz mu?
Ha ha. Kurabilirsiniz.
Tamam şöyle yapalım. Zombi modda...
Zombileri kim oynuyor?
La bir dur dur dur.
Kast amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Ya
<laughs>
sikeceğim Allah aşkına düz oynayalım ya. Gözünüzü seveyim ya.
Ya hadi Allah aşkına bir lobi kurun artık ya.
Bana normal yollasanız aga.
Bak hayır şimdi ne oynuyorsunuz siz? Ben anlamadım.
Kanka biz bu amına koyayım
Zombi mi
Kanka
oyuna girmeye çalışıyoruz. Dur!
Hayır yani
Oh be!
bak. Girdiniz mi oyuna?
Oğlum yok, kafam şey oldu.
oyunun sesini kapatayım en iyisi ya.
Skin değiş çok mu belli oluyor?
Bak. İsterseniz siz zombi olun. Ben bizim bebelerle zombi olalım. Nasıl fikir?
Nasıl? Zombiler zombiler mi?
Herkes zombi mi yani?
<laughs>
Hayır hayır.
<laughs>
Bak siz dördünüz. Hayır herkes zombi değil. Hayır hayır. Bak siz insan olun. Dört kişi. İnsan olun. Tamam biz hayvan olalım. Geri biz hallederiz. Tamam mı?
He tamam anladım ben, anladım.
Koptum amına koyayım.
Tamam mı?
Tamam anladım şimdi dur. Efe senin neydi amına koyayım şey? Piçamsi.
Koptum amına koyayım.
Piçamsi.
<laughs> Bu sefer harbi koptum amına.
Piçamsi.
Kanka.
Ya.
Evet söyle. Efendim Kemal.
Neydi senin şey? Nick neydi? Piçamsi mi?
Cheetos 36.
Efe benim aklıma bir fikir daha geldi.
Dur yazıyorum genele. Söyle.
Na.
Herkes insan da olabilir. <laughs>
<laughs>
100 kişi atlıyoruz değil mi?
Hayır hayır. Siz dördünüz insanız, biz hayvan şey işte zombi olacağız.
Tamam oğlum tamam işte.
E tamam kurayım, gelin sunucuya.
Aynen.
Sunucuya gelin.
Ha sen biz daha şey olmamıza gerek yok mu bizim?
Yok kanka ben senin kendine müzisyen diye kuruyorum can oraya.
Nasıl, nereden geleceğim kanka peki?
Ya kanka bak. Bak senin ben oyun kültürünü sikeyim tamam mı? Özel maçtan normal Cem'e tıkla.
Oraya bak ya amına
<laughs> Bir şey diyeyim, genel cave'dekini açın. Herkes bir genel. Ramus sen de aç şunu bir. Herkes bir resetlesin kendini.
bak gene de
Şu cave'in genelindekini bir açın. Herkes açsın bir.
ben mi? Bak ben anlatayım bir dinleyin. Bak kendine amcık diye bir oda kurdum tamam mı?
Odanın adı kendine amcık mı?
Odanın şifresi yok. Evet kendine amcık.
Biz o odaya daha önce girdik ama Efe'yle.
<laughs> Bak <laughs> öyle değil. Oda TPP mi olsun FPP mi olsun söyle bak.
Neyim olsun? TPF olsun.
Evinin ama mı? La oğlum bak.
TBF olsun amanım. Ne bileyim ne diyorsun ki?
TPP ne amına?
Olsun olsun ama ne oluyor ki o olunca?
<laughs> Ya TPP olsun. İnsan sayısını 4 yaptım. Ben özelden şifreyi vereyim. Kemal bizimkilere at bu Efe'ye.
Tamam.
Sinemalara. Bizim şişkoyu da ver.
Şişko.
Emre.
Bunlar hep çay kaşığı tekine destek.
<laughs> Amzik.
Tamam bak şimdi. Bak odanın şifresi şu kadar bak Kemal. Ben şimdi gördün mü? Bak.
Oğlum bunu tamam gördüm. Al şu genele attım.
Şimdi ona girin. Çok güzel bir password verdim.
Genel attım hadi.
Geneli niye attın? Sen giriş yapsana.
Tamam. Yok yok kanka yok.
<laughs> Hayır tamam ben.
Biz görüyoruz, biz görüyoruz.
Aa, ha, iyi tamam söyle.
Tamam. Tamam girdim kanka.
Tamam güzel. Bak siz insansınız biz hayvan.
Ha Team 1. Team 1'deyim. Nasıl bu kim Watch Pato girdi?
Kemal davet at bari.
Yo onlar bizim çocuklar.
Nereden bulacağız odayı?
Sen devam et.
Kanka özel maçlar kendine amcık adı.
Davet at davet.
Bak Emre de geldi.
Aynen kendine amca.
Sol üstten özel maçlara tıklayın.
Bak sınırsız merminiz var. Her şey sınırsız.
Tamam her şeyimizi sınırsız yap. Siz zombilersiniz. Biz
Evet biz.
Oda adı Piseka mı?
yok.
Hayır kendine amcık.
Normal mod, zombi moduna girmeyecek miyiz?
Vay sen başta kendine amcık yaz oraya.
Kanka özel maça tıkladım yukarıda.
Zombi modu. Özel maç zombi mod.
Oğlum en üstte ya.
Ha.
O da zaten.
En üstte işte.
Ha tamam amına koyayım. Nasıl görmedim ben?
Spikes çıksana şuradan. Adam çıkmıyor Ramos.
Dur ben atıyorum onu. Sonra sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çok güzel. Bak bunlar bizim çocuklar tamam mı?
Tamam.
Sen geç oraya.
Heh gel. Tamam o bizden o bizden. O bizden.
Yo yo benim o benim.
Ha tamam sorry. Tamam bizim çocuklar girdi.
<laughs> Cheetos. Yo yo o değil o değil.
Spark siktir it.
Cheetos Cheetos. İşsiz oyuncu değil.
Çitos benim Çitos.
Cheetos 36.
Dur bir vuramadım. Tamam.
Heh.
Tamam aldım seni. Tamam bu kadar basit.
Tamam sen de vurdu beni o. Siz ne olacaksınız şimdi o?
Bizim bebelere ben password veriyorum. Tamam sen de ver dağıtabilirsin.
Hayır, genel herkese veri yayından söylüyorum o zaman. 444.
Söyle. Çok zor
444 aynen.
Kim girerse 444 arkadaşlar.
bir şifre. Aynen.
Ne oluyor oğlum lan? Kiminki hangi yayından bu kadar hızlı gitti oğlum? Baksana adamlar maşallah.
Tak doldu.
Tamam mısınız?
Vallahi.
Tamamız.
Bak mermi gücünüzü arttırdım. Tek yeme ihtimali sıfır. Her yeri çelik yelek, kask, mermi, her şey bu.
Tamam.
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 Başlatıyorum. Ben bitimi kapatıyorum, hayırlı akşamlar.
Tamam.
Oyun içi mikrofonu kesinlikle açık olsun.
<laughs> Tamam, oyun içi mikrofonlar açık.
Tamam. Tamam.
Ramos Pro'su almış amına koyayım Efe, farkında mısın bu işlerin?
Kanka koptum amına koyayım.
<laughs>
Harbiden koptum yani.
Ne oldu şimdi?
Başlatıyor oğlum, bekleyeceksin.
Şimdi şey, başlatması uzun sürüyor biraz bunun.
Niye? Yüklüyor mu amına koyayım?
Gördüm arkadaşlar Velo'nun girdiğini gördüm.
Oyun içi mix sesini nasıl kısacağım onu bilmiyorum ya cidden. Kafam sikildi az önce. CTRL T herhalde. Başım ağrıdı amına koyayım gülmekten. <laughs> Ayarlar soru işareti mi? Umut sen nerede oturuyorsun?
Ramus ben ölümsüzüm mü diyor. Hayda.
<laughs> Nasıl ölümsüzüm diyor.
Ne bileyim kendine ölümsüzlük mü verdi ne yaptı?
Öyle bir şey yok ki oğlum. En çok loot arttırır, şey yapar falan amına koyayım. Öyle bir şeyler yapıyorlar. <clears throat> Hile açtıysa da reportlar zaman. <laughs> Çağrı sesini niye kapattı? Donate mi okuyor sözde? <laughs>
Ne bileyim anlamadım ki.
Bu çocuk bir kopuyor bazen bak. Heh, biz dört kafa dengi arkadaş.
Heh.
Lan Efe gelsene sen şunu vereyim sana, gel.
Selamun aleyküm. Ne o?
Aa bunun tümü bir şey.
Lan bir şey soracağım. Şu an başladık mı? Onları atacak. Biz galiba başladık. Emin değilim ama.
Yok yok kanka okey şu an bir sıkıntı yok.
Bir şey diyeceğim.
Nasıl oldum?
Kanka ben biraz seks kölesi gibi olmadım.
<laughs> Bir şey diyeceğim, seni kovalayacaklar şimdi ha bak. O elbiseyi anlıyorlarmış, ondan kovalıyorlarmış bu arada.
Kemal bir şey soracağım. Biz şu an başladık mı? Ha yok. Yani biz şu an lootlamamız mı lazım?
Yo şu an. Hayır hayır lan maçın Çağrı nerede oğlum ya?
Bence öyle bu arada.
Hayır lan maçın başlamasına 2 saniye falan diyor ya.
Geldim geldim.
<laughs> Niye geldin oğlum, hemen söyleyecektim ben.
Söv yine gideyim istiyorsan.
Kanka
Emre.
Hamsi koydum tavada başladı.
galiba biz uçaktan atlamayacağız ha.
Ulan o atlayacağız atlayacağız amına koyayım.
Bakacağım gene de.
<clears throat>
Atlayacağız oğlum uçaktan.
Oğlum olayı ne şimdi? Bunun olayı ne şimdi buranın?
Sen okudun mu bağışları bitleri?
Kanka dördümüz Çağrı.
Okudum.
Şu mikrofonu da kapatma ya yara kürek.
<laughs> Kanka bağış donate okudum ya o yüzden.
<laughs> Ere okuyun oğlum direkt, ne olacak?
Kaptan Doğarız ikinci ayını kutlamış Prime'de hoş geldin Kaptan Doğarız.
Aa, bu da ayıp amına koyayım, yayın 3 kişi yayında şu an. Bir şey diyeceğim şimdi bak. Üçümüz, dördümüz zombilere karşı hepsini indirmeye çalışıyoruz. Onları kendimize
Kemal ne diyorsun ya?
Allah Allah.
Ciddi misin sen amına koyayım?
sikeyim o zaman, oynayın amına koyayım.
<laughs>
Niye o zaman ne yapacağız ne yapacağız diye soruyorsunuz?
Hop böyle atlanın oradan.
Atlayamadı ya. Oğlum Kemal yerde kaldın.
Herkes ekranını kapatsın.
Ha.
Herkes ekranını kapatsın. Burayı göstermememiz lazım bu arada.
Oğlum özel oyun değil mi? Adamlar amına koyayım izlemiyorlardır ki.
Nasıl oğlum manyak mısın amına koyayım?
Arkadaşlar bir dakika atlayıp hemen vereceğiz ekranı.
Arkadaşlar ben kapatmadım. Benden bakabilirsiniz.
Çağrı kapamadıysa <laughs> gerek yok zaten.
<laughs> Kaç kişi? 90 kişi gelse kafi.
Sesi de kapayın, şeyi de kapayın.
Efendim efendim? Vay be, gerek yok zaten ha.
Bir şey diyeceğim.
Çağrı kapamadıysa gerek yok. Biz de kapamayalım diyorum.
Çağrı CTRL M'den sesi de kapat.
Yok ben şey zannettim. Kapatmana gerek yok zaten hani izlenmediğin için falan gibi anladım.
Biliyorum aga ekranın açık olduğunu.
Sukula doğru mu?
Adamlar zaten zombi.
Anladın mı? Sukula mı? Bak yayına atlayın. Yayını kapatın.
Oğlum iki tane şey var. Hangisini atlayacağız?
Lan şuna işte şuna.
Atlayalım mı?
Atla.
E böyle çok mantıksız oldu ekranı kapadığımız.
Kanka zaten ne yani yapacak da bir şey yoktu ya.
Yo sesi de kapattık oğlum. Fake mi verdik, fake mi aldık, şey yaptık, anladın mı?
E şimdi zombilerin sesini nasıl duyacağız?
Açacaksın geri CTRL M'den amına koyayım.
O zaman ghostlarlarsa.
Yani
Ne diyorsunuz ya?
Bunlar tabii düşünün.
Yayını mı kapatak, ne yapak am?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sakin.
Ben kiliseye doğru gidiyorum.
Ya oğlum bu kapat veriyor bu ha.
Bu zombiler bir şey söyleyeceğim.
Nasıl kapat veriyor ya?
Neredeler şu an mesela?
Oğlum
kanka her yerde olabilirler.
Düşmedin.
PUBG kapat verdi yine.
Koşturuyorlar.
Düşmedin düşmedin, havadasın gel.
What the fuck?
Ha onlar inik mi zaten yerde?
<laughs> Onlar inik, şimdi koşuyorlar üstümüze doğru neredeysek, anladın mı?
Ha.
Direkt sen loot'unu al, bilmem neyini yap. Açık açık oyun sesi.
Kapat verme bitmedi mi ya? Oğlum Kemal kapat verdi bilgisayar.
Oğlum kapat. O PUBG kanka, oyun bitti bitti, oyun bitti.
Bir daha oynamaz mıyız mı? O yüzden mi?
Yo oyunu çıkarttılar ya, PUBG bitti.
Biraz ayarlarımı düşüreyim.
Oğlum ben silah bulmadım, siz buldunuz mu?
Ben bir tane buldum.
Ben buldum.
Bu göz silahı kapatmış olmasın amına koyayım ha.
Yok lan yok, açık.
Aynısını düşündüm ama buldum.
Bir de fazladan vermiş şeylerimizi, level 3 falan yelek buldum ben.
Scope mukop var mı ya?
Scope 8x'im var ama bende çanta olmaması gibi bir
Ya
Oyun içi mikrofon açık
sorun.
Bir şey söyleyeceğim.
bana da bir
açık bende.
Shotgun bu modda iyi gidiyor mu?
Gider.
Ama shotgun'a bir slot ayırmak ne kadar?
Bu arada seri yapın, bak şu an yerimizi biliyorlar ya, koşa koşa gelecekler şu an.
Seri lootunuzu yapın. Oğlum
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bir daha kapat verirse ben çıkarım.
Oğlum biz seninle PUBG oynadık, hiç böyle bir sıkıntı çekmedik.
Kanka evet. Hiç çekmedik, biraz iddialı da biraz çektik yine.
Oğlum bu ne lan? Yeni silah mı gelmiş? Mosin Nagant ne amına koyayım?
<clears throat>
kapat niye veriyor oğlum ya?
Bilmiyorum ki.
Chat bu Mosin Nagant iyi mi? Yeni silah mı bu?
Mosin Nagan. O neymiş amına koyayım?
Oğlum bilen de yok mu amına?
Arabayla geliyorlar. Araba sesi aldım.
Ben de duyuyorum.
Bana yakınlaşsanıza.
Ben de duydum.
Bana yakınlaşsanıza, ben biraz ayrı kaldım galiba.
Abi ben geliyorum.
Ne oluyor oğlum? Korna basıyor.
Oğlum geldiler geldiler.
Geldi aynen.
Böyle yarrak gibi dikil orada o evde.
Bir tanesi içeri kanka, evin çatısından
Götüne sok o evi.
Götüne
Siktir git.
çıktılar.
Ya siktir git ya.
sokuyor evi diyor.
Orospu çocuğusun sen ya.
Siktir git diyor orospu çocuğu diyor.
Sen bir orospu çocuğusun ya.
Oğlum bana ana.
Amına koyduğumun o nasıl bir geliş ya?
Beyler etrafımızı mı sarıyorlar lan?
Ya siktir git. Kaç kere vuracağım amına koyayım ya. Ananın amcıymış yani.
Oğlum araba.
Orospu çocukları eğer izliyorsanız amına koyduğumun çocukları bir saat sonra arayıp
Beyler.
Kemal sen çok uzaktasın kanka.
iptal olmuş. Ananın amı iptal olmuştur.
Biraz yaklaşsana.
Oğlum araba var, ben daha mermi bulup.
Gavat.
Ne oluyor?
Oğlum toplu duralım.
Oğlum bu ne?
Sen neredesin?
Amına
Hayalleri Paris, raga, raga.
Ha evin içindeyim.
Yaşamın Somali, raga, raga.
Aynı. Kanka
Senin adını koydum.
Benim yanıma gelebilir misin?
Senin adın Bakali, Bakali, Bakali.
Onlarda silah var mı? Kanka beni görmediler. Ben şimdi senin eve rushlayacağım.
Gel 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 gel.
Salak!
Oğlum bu ne?
Mermi var.
Salak!
Hayvan kılıklı.
Ezma!
Sensin lan o! Kanka şu oyundan çıkalım amına koyayım.
Bu ne oğlum?
Bak ben delireceğim.
Bu ne? Bu ne lan?
Ben kafayı yedim burada.
Bu ne kanka?
Oğlum zombilerle dans ediyorum ben şu an.
Amına koyayım.
Bana geldiler, bana geldiler.
Ananı sikerim.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor?
Lan.
Oğlum geldiler. Nasıl gidelim bu?
Oğlum biz neden yayında girdik bu oyuna amına koyayım?
Kanka
Bu ne oluyor? Atom bombası mı vardı bu oyunda?
bir şey söyleyeceğim.
Beyler ölüyorum ölüyorum. Koşun bana alo. Bana koş bana, biriniz bana koşsun. Çağrı.
Çağrı sen nereye?
Kanka eve sıkıştım, eve sıkıştım.
Çağrı. <laughs> Çağrı sen de oyunu niye yüklememiş amına koyayım?
Nasıl ya?
Eve nasıl sıkıştın oğlum?
Oğlum gelmeyin arkadaş.
<laughs> Map'i yüklememiş amına koyayım. <laughs> Nasıl öldürüyorsun sen onu öyle pat pat diye?
Nasıl kafasına sıkıyorum? Arkadaşlar bomba at, eve bomba atıyorlar. Ne
Ne yapıyoruz?
Oğlum bomba geliyor eve.
Oğlum arkadaşlar beni bir satsanıza çıkayım.
Öldüm.
Silahım bitti.
Kaldırsana.
Allah
Allah senin belanı vermesin.
Ya oğlum bir şey diyeceğim. Biz niye bu oyuna girdik yayında ya?
Sikerim belanı ha.